Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün F bir iki bin on dokuza dönüyoruz. Geçmişe dönüş serimizde, nostalji serimizde efsanevi bir oyun olan kanalımız için gerçekten çok önemli bir yere sahip olan F bir iki bin on dokuza dönüyoruz. Şu anda biraz duygulanmadım desem yalan olur çünkü dediğim gibi çok güzel anılarımız, çok güzel sezonlarımız geçmişti bu oyunda. Menüye bakıyoruz. Menü gerçekten iki bin on dokuz döneminde bayağı bir ses getirmişti. Oyunun büyük çaplı değişikliğe uğradığı bir dönemdi. Yine önümüzdeki günlerde gelecek F bir videoları ve F bir yirmi iki videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi klasik araçlara vesaire bakıyoruz. Gördüğünüz üzere bu menü düzeni iki bin on sekizde yoktu. iki bin on dokuzda geldi. Oyun büyük anlamda değişikliğe uğramıştı o dönem. Grafikler anlamında iki bin on beş sonrasında en büyük değişiklik iki bin on dokuz oyununda yapılmıştı. Ve ilk yayınlanan görüntülerde, iki bin on dokuzun ilk görüntülerinde herkes şoka uğramıştı. Oyunun grafikleri konusunda bayağı bir yol kat edilmişti. Hatta bazı bölümlerde iki bin on dokuz iki bin yirmi birden daha iyi. Onu da birazdan göreceksiniz. Takımlara vesaire bakıyoruz ama biz bugün efsanevi serimiz kariyer modunda kovulduğumuz takıma, kovulduğumuz arabaya, kovulduğumuz araca geri dönüş yapacağız. Ferrari S F doksan'la Sebastian Vettel'le ve Charles Leclerc ikilisini görüyoruz. Vettel'le beraber S F doksan'ı alıyorsak tabii ki İtalya Monza'da yarışmamak olmaz. Monza S F doksan'ın kendi evi. Yani orada S F doksana kafa tutabilecek hiçbir araç yok. S F doksana karşı Mercedes W on bayağı bir zorlamıştı Lewis Hamilton'la beraber. D R S ve hava koridoru yardımına rağmen Leclerc'i geçememişti Mercedes aracı. yüzde yirmi beş yarış uzunluğunda tüm asistler kapalı şekilde kısa sıralama seansıyla bir yarış yapacağız bu hafta sonu ve hemen arkasına ilk şampiyonluğumuzu aldığımız McLaren takımına döneceğiz. McLaren de bizim için gerçekten önemli bir yere sahip. Evet, şimdi İtalya Monza'da sıralama seansındaki son turumuz için piste çıkış yapıyoruz. S F doksan'ın burada pole alması gerçek hayatta daha kolay olmuştu ama oyunda Mercedes o kadar da yavaş değil. O nedenle bugün pole alamazsak pek şaşırmayacağım ama oyunun sürüş hissiyatı beklediğime göre çok daha iyi. Hani benim aklımda biraz daha zor bir sürüş hissiyatı kalmış ama oyunun özellikle körblerde verdiği hissiyat ve araçların yere basma gücü seviyesi gerçekten çok iyi. Hani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bazı açılarda, bazı virajlarda iki bin yirmiden bile rahat bir sürüş var. Hani bunu kesinlikle beklemiyordum. Zaten onu birazdan daha detaylı şekilde göreceksiniz. Hani gerçekten şaşırtıcı bir sürüş hissiyatı var. Şunu net şekilde söyleyebilirim. iki bin yirmi bir benim aslında hiç alışamadığım bir oyun oldu. Bunu daha net şekilde görüyoruz eski oyunlara döndükçe. F bir yirmi iki bu konuda bana yardımcı olacak diye düşünüyorum iki bin yirmi bire kıyasla.
Evet, şimdi turumuzun sonlarındayız ve üçüncü sıraya yükseldik. Biraz daha vakit geçirsek pole yükselme şansımız var ama şimdilik üçüncü sıra bizim için yeterli olacaktır.
Qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three. Bottas, Hamilton and Sebastian once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today.
Leclerc beşinci sırada. Evet, Mercedesler ilk çizgide ve aynı zamanda hatırladığım kadarıyla bu yarışın başındaki uçak animasyonları da iki bin on dokuz döneminde gelmişti.
But I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
En önemli özellik ise F iki serisi oyuna eklendi.
But from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the run down into turn one.
O dönemler bayağı bir ses getirmişti F iki serisinin oyuna gelmesi ve aynı zamanda multiplayer tarafında büyük bir değişiklik yaşanmıştı.
It's all a bit like going into battle, and the unknown situation makes you nervous.
Artık oyuncular kendi araçlarıyla yarışabiliyordu.
Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have them means that you don't care anymore.
Sonrasında tabii ki bu My Team, iki bin yirmideki My Team özelliği için bir altyapı oluşturdu.
And of course, you have to make sure that all the procedures are second nature to you, so that they're not taking up too much of your capacity.
Sonrasında zaten iki bin yirmi gibi harika bir oyun karşımıza çıkmıştı.
Yesterday from Valtteri Bottas, the Finn starts from pole position and Lewis Hamilton completes the front row.
Evet, şimdi grid'e bakıyoruz. Valtteri Bottas pole'de, ikinci sırada Lewis Hamilton.
As we continue through the rest of the grid today, we have Vettel, Verstappen, Charles Leclerc and Perez, Raikkonen, Sainz, Albon and Daniil Kvyat, Ricciardo, Magnussen, Antonio Giovinazzi and Grosjean, Stroll, Norris, Nico Hülkenberg and Pierre Gasly, Kubica and George Russell.
Burada biraz grafik hatası var. iki bin on dokuzda böyle bir durum söz konusuydu. Hatta iki bin on dokuz oyununda DirectX on iki tam olarak desteklenmeye başlamıştı. iki bin yirmide ise tamamen oyuna adapte edildi. Tabii bu da büyük bir soruna yol açtı. Sürekli olarak Ego Damper hatası alıyorsunuz. Hatta bu oyunu oynayabilmek için bazı dosyaları silmeniz gerekiyor, R T X ekran kartınız varsa. Evet, artık yarışa odaklanalım. İtalya Monza'da Tifosi'nin önündeyiz. Önümüzde Valtteri Bottas, Lewis Hamilton'la beraber Scuderia Ferrari ile kovulduğumuz araçla S F doksan'la yarışa start veriyoruz. Güzel bir reaksiyonla Valtteri Bottas'ın peşindeyiz. İçeriden Lewis Hamilton yerini korumaya çalışacak. İlk şikanda ikinci sıraya yükselebilirsek gerçekten güzel olacaktır ve Lewis Hamilton'ın önündeyiz. İkinci sıraya yükselmeyi başardık. Şimdi bakalım Valtteri Bottas'ı geçebilecek miyiz? Bottas iki bin on dokuz döneminde İtalya Monza'da D R S'yi açmayı unutmuş. Yoksa pole alacaktı Valtteri Bottas. Hani Q üç seansında büyük bir kaos çıkmıştı. Herkes hava koridoru almak için uğraşıyordu. Gerçekten ilginç bir seanstı F bir adına. Evet, şimdi iki bin on dokuzdaki dönemden biraz bahsedelim. Kariyer modunda ilk sezonumuzda şampiyonluğa ulaşınca ikinci sezonda Ferrari'ye geçiş yapmıştık. Tabii ki o dönemler klavye ile oynuyordum. Sonrasında Ferrari döneminin orta noktasında direksiyona geçiş yaptık ve bu nedenle o alışma sürecinde biraz sürüş performansımızda düşüklük yaşandı tabii ki. Ve sonrasında takımdan kovulduk ve o da bayağı bir ilgi çekmişti o dönemler. Hani Ferrari kariyeri bizim için önemli bir yara.
Sonrasında tabii ki iki bin yirmi bir oyununda Ferrari ile tekrar şampiyonluğa ulaştık. Öyle bir durum söz konusu. İlk turu tamamlamaya doğru gidiyoruz. Valtteri Bottas liderliğini koruyor ve Lewis Hamilton peşimizde. Hani çok ayrılmadı peşimizden. E R S'yi istediğimiz gibi kontrol edebilmek güzel. Sadece dediğim gibi daha öncesinde bahsettiğimiz gibi şarj modu yirmi iki oyununa gelseydi harika olurdu ama şu anda öyle bir durum söz konusu değil. Evet, ikinci turu tamamlıyoruz ve Sebastian Vettel'le en hızlı tur. Maalesef ki iki bin on dokuz Monza Vettel adına çok kötü geçmişti. Ascari şikanında yaptığı hata sonrasında kendi kendine spin attı ve sonrasında geriye düşmüştü. Tabi sıralama seansında takımın anlaştığı üzere Leclerc'in hava koridoru verme olayı da gerçekleşmeyince işler iyice karışmıştı. Yoksa polde olacağı kesin gibiydi. Çünkü baktığımızda F birin kendi sitesinde yapılan analize göre Sebastian Vettel kendi turunu hava koridoru olmadan attı ve bu da ona yaklaşık yarım saniyelik bir kayba neden oldu. Eğer ki Leclerc hava koridoru verseydi Vettel polde olacaktı büyük olasılıkla. Tabi yarışı kazanır mıydı, o noktada nasıl bir durum oluşurdu onu bilmiyoruz ama hani olaylar bu şekildeydi o dönemde. Tabi bir de o dönemde o yarışta İtalya Monza'da Renault'un çok iyi bir performansı vardı. Özellikle Ricciardo bayağı bir rekabetçi görünmüştü. D R S açık. Muhtemelen start finish düzlüğünde bayağı bir yaklaşacağız Valtteri Bottas'a. Lewis Hamilton da çok yakın. Hani iki bin on dokuz kariyerini hatırlıyorum.
Okay, we need some energy harvesting. Reduce E R S deployment.
Gerçekten inanılmaz yarışlar geçirdik. iki bin yirmi bir oyununda bu şekilde mücadele seviyesine pek çıkış yapamadık. Hani yaklaşan yarışlar oldu ama genel anlamda iki bin on dokuz ayrı bir seviyedeydi.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Özellikle transfer konusunda iki bin on dokuz daha iyiydi iki bin yirmi ve yirmi bire göre.
Gap to teammate behind is two point nine seconds.
Maalesef öyle bir durum yaşandı bizim kariyerimizde. Hani diğer taraftaki bazı oyuncular çeşitli şekilde transferlere şahitlik edebildi ama bizde öyle bir durum oluşmadı. Aynı zamanda iki bin on dokuz oyununda bu lastik parlaklığı versiyonu da gelmişti. iki bin yirmide o olay biraz daha gerçekçiydi açıkçası. iki bin on dokuzda ilk versiyon için fena değildi ama asıl olay tabii ki iki bin on dokuzda yaşanmıştı lastik modeli konusunda. Oynanış anlamında dediğim gibi iki bin on dokuzu ben zor olarak hatırlıyordum ama iki bin yirmi bir sonrasında kolay geldi, onu da söyleyeyim. Hani iki bin yirmi bir bayağı bir zorladı bizi. Bu arada ikinci D R S düzlüğünde Lewis Hamilton bayağı bir yaklaştı. Sadece şunu söyleyebilirim. Frenaj konusunda arka lastikler çok daha fazla kilitlenme sorunuyla karşı karşıya kalıyor. Hani o konuda öyle bir geri bildirim verebiliriz. Bu arada Lewis Hamilton bayağı bir yaklaştı.
İki Mercedes'e karşı tek başımıza savaşıyoruz. İtalya Monza'da hız tapınağında şimdi Valtteri Bottas'ın hava koridorundayız. D R S'yi açıyoruz. Bottas'ı geçeceğiz. Neredeyse üç yüz kırk kilometreye kadar çıkış yaptık. Lewis Hamilton içeriye doğru geçti. Mercedes Ferrari savaşı İtalya topraklarında Monza'da. Lewis Hamilton içeriden yerini korumaya çalışıyor. İçeriye doğru geçti. Şimdi dışarıya doğru geçecek. İlk şikan sonrasında güzel bir çekiş yakalamak şart. Resmen iki bin on dokuz kariyer moduna geri dönüş yaptık. Harika savaş var pist üzerinde. Grande Curve'de Lewis Hamilton'ın hava koridorundayız.
Battery is low on energy.
Hamilton içeride. Dışarıyı bıraktı Sebastian Vettel'e, buradan geleceğiz.
Reduce E R S deployment.
İlk sektör sonunda yerimizi sağlamlaştırıyoruz derken geç frenaj. Hamilton pes etmedi. dört kez dünya şampiyonu pilota karşı altı kez dünya şampiyonu. iki bin on dokuzda şampiyonluk sayıları bu şekildeydi. İlk Lesmo virajında Lewis Hamilton halen daha pes etmedi ve ön tarafta kalmayı başardı. Gerçekten inanılmaz. Pist üzerinde muazzam bir savaş var. Geçmişe geri dönüş yapıyoruz resmen. Şimdi D R S ile beraber ikinci D R S düzlüğünde Ascari şikanı öncesinde Lewis Hamilton'ı çok kolay bir şekilde geride bıraktık. Bu sefer çok daha rahat bir geçiş yapıyoruz ve Hamilton'la Bottas arasında mücadele başlayacak. Bottas ikinci sıraya yükseldi. Tabi bir de o dönemler daha önemli bir olay vardı. Kariyer modunda çok kısa da olsa bir hikaye görmüştük. Lucas Weber, Devon Butler gibi karakterler oyuna gelmişti.
We'll be doing one more stop today.
Ama kısa süreli bir hikayeydi.
One stop left in our strategy.
O pilotlar daha sonrasında bizimle beraber kariyer modunda yarıştı.
In this lap, in...
Ve bu arada arka tarafta Leclerc iki Mercedes pilotuna da yaklaşmış. Ferrari bir ikisi için geliyoruz. Bakalım Tifosi'ye duble verebilecek miyiz? Hız tapınağında Leclerc aynı bizim yaptığımız gibi içerideydi. Lewis Hamilton dış taraftaki yol çizgisi avantajıyla önde kalacak. Yerini korudu Hamilton ama Bottas Leclerc'e geçildi. Şimdi ikinci D R S düzlüğündeyiz. Lewis Hamilton'la Charles Leclerc'in mücadelesi, Leclerc pes etmedi. Körbün üstünde aracını kontrol altında tutmayı başardı. Arka tarafta Verstappen ve Sergio Perez de geldi. Sergio Perez de birazdan partiye dahil olacak. Hani gerçekten o dönemlerin bir kopyasını yaşıyoruz. Racing Point, Red Bull, daha sonrasında Toro Rosso bile, Haas aynı şekilde kariyer modunda muazzam bir mücadele veriyordu. Haas'lara yetişmemiz iki sezon sürmüştü. Hani ciddi anlamda keyifli bir seriydi iki bin on dokuz kariyer modu.
Go, go now.
Evet, Hülkenberg önümüzde. Pitten muhtemelen önümüz açık şekilde çıkacağız.
Evet, rahat bir şekilde önümüz açık.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Güzel turlarla beraber çok sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum.
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Ön tarafta iki Williams pilotu Robert Kubica ve George Russell. Kubica iki bin on dokuzda F bire geri dönüş yapmıştı. Giga Kubica'yı da bu şekilde analım. Evet, ön tarafta henüz pit yapmayan Lando Norris'e konuk olduk. Ve Carlos Sainz. Az mücadele etmedik Carlos'la McLaren kariyerinde. Gerçekten güzel günlerde. İkinci D R S düzlüğüne çıkacağız. Kubica'yı kolay bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Çok zorlanmayız. Williams zaten şu anda gridin en yavaş aracı. Ferrari ise ikinci sırada. iki bin on dokuz döneminde Amerika Grand Prix'si öncesinde bir direktif yayınlanmıştı. Ve Ferrari motoru kullanan araçlar bayağı bir güç kaybetmişti o dönemde ve sonrasında iki bin yirmi yılında bu daha da artmış durumdaydı. Hani S F doksan verimlilik anlamında düzlüklerde uçuyordu ama motoru da ayrı bir seviyedeydi. Hani onu herkes kabul eder. Tabii bir de şöyle bir durum söz konusu. Mesela S F doksanın o Singapur'daki güncelleme paketi sezon başında araçta olsaydı bence çok daha farklı bir sezon ortaya çıkardı. İşte bu ön taraftaki pelerin eklentisi, arka kanattaki güncelleme ve aynı zamanda yeni bir ön kanat, tabii ki bir de taban güncellemesi vardı.
We're leading our teammate by eight point seven seconds.
Bu paketler eğer ki sezon başında araçta yer almış olsaydı Mercedes bu kadar kolay bir şampiyonluğa ulaşamazdı. Özellikle Avustralya gibi bir pistte, sonrasında Bahreyn'de yine zaten galibiyete ulaşacaklardı ama Çin'de daha sonrasında Bakü aynı şekilde yine örnek verilebilir. Hani S F doksanın gücü sezonun ikinci yarısında belirli yarışlarda ortaya çıktı. Ama tabii ki bir de Amerika Grand Prix'si öncesindeki gelen direktifle bayağı bir güç kaybetmişti araç. Hani demem o ki kısa şekilde özetleyelim. Aracın son hali sezon başında olsaydı işte o zaman dediğim gibi Mercedes çok daha zorlu bir şampiyona ile karşı karşıya kalırdı. O kesinlikle ortada ve Vettel de Leclerc'e karşı sıralama turlarında bu kadar savunmasız olmazdı ki güncelleme paketi geldikten sonra Vettel bayağı bir yaklaşmıştı Charles Leclerc'e. Hatta Brezilya, Amerika sonrasında Japonya gibi pistlerde Leclerc'in önündeydi. Şimdi en hızlı tur denemesindeyiz. İlk sektörde en iyi dereceyi aldık. En hızlı tur denemesinde motor sesiyle sizi baş başa bırakıyorum.
Reduce the E R S deployment, please. We need to charge the battery.
Ve bir yirmi iki altı yüz yetmiş beş. Fena bir tur değil. İkinci sektörde bataryamız bitmeseydi daha iyi bir tur ortaya çıkabilirdi. Evet, galibiyetle önümüzde hiçbir engel yok. Sadece damalı bayrağı görmemiz gerekecek. Körblere iki bin yirmi bire göre çok daha iyi şekilde dokunabiliyorsunuz. Körb kullanımı daha iyi bir seviyede iki bin yirmi bire göre. iki bin yirmi ise zaten bu konuda zirve. Evet, damalı bayrak sallandı ve İtalya Monza'da S F doksan'la galibiyete ulaşıyoruz. Kariyer modunda asla yapamadığımız olayı üç sene sonrasında tekrar gerçekleştiriyoruz.
Great drive. We did it. Good job.
Mattia Binotto iki bin on dokuzda takım patronu olmuştu.
So, another excellent win from Ferrari.
Vettel de daha öncesinde Monza'da Ferrari ile galibiyete ulaşamadı.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Ona da bu şekilde bir hediye vermiş olduk.
Well, I honestly feel it was down to the driver and car.
Today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
Podyumda Hamilton, Bottas ve Vettel sıralaması mevcut. En hızlı turu da aldık.
Discuss, Ant, who would you say is a contender for driver of the day?
yirmi altı puanla bu hafta sonu tamamlanmış oldu.
Well, often my go-to would be a driver who's had
Şimdi McLaren'e geçiyoruz. Hani bu bizim için en özel araçlardan birisi. iki bin on yedi kariyeri kadar özeldir. Şimdi bakalım, Albert Park'ı seçme sebebim burası benim için oyunda iki bin on dokuz döneminde zorluydu. Şimdi nasıl bir hissiyata sahip olacağız bunu merak ediyorum ve göreceğiz. İlk sektör sonrasında biraz daha net bir çıkarım yapabiliriz McLaren aracıyla ilgili. Ve ilk sektör sonunda şunu söyleyebilirim ki sürüş hissiyatı gayet iyi. Hani iki bin yirmi kadar neredeyse rahatım oyunda. Körbe vesaire nasıl dokunduğumuzu görüyorsunuz. Ve şimdi daha önemli bir noktaya geliyoruz. İkinci sektör sonundaki yüksek hızlı viraj. Neredeyse tam gaz döneceğiz. Yani artık ne desem bilmiyorum. Aracın yere basması harika. Sürüş hissiyatı çok iyi. Yavaş virajlarda iki bin on dokuz oyunu gerçekten keyifli ve ilk turumuzu tamamlıyoruz. Son kez pistteyiz. Bakalım dereceyi ne kadar geliştirme şansımız var. Hani McLaren'le bu kadar rahatsak, Mercedes'e geçiş yapsak ne olur bilmiyorum ki buradaki Mercedes kariyerinde harika bir yarışımız var. İkinci sektör sonunda Leclerc'e yaptığımız savunma inanılmazdı. Haas pilotu Leclerc'e geçit vermemiştik.
Ya oyun akıyor resmen. Harbiden oyun akıyor. Oyun beni beklediğimden çok daha iyi şekilde karşıladı. İkinci sektörü bu kez sekizinci viteste neredeyse tam gaz şekilde dönecektik. İşte bir de dış kameradan bakıyoruz. Gerçekten inanılmaz bir keyif var oyunda. iki bin yirmi bir sonrasında geri dönüş yaptığımız hemen hemen tüm F bir oyunları çok keyifli bir sürüşe sahipti. Evet, sadece önümüzde iki viraj kaldı. Biraz daha vakit geçirsek neredeyse bir yarım saniyelik gelişim imkanımız var. D R S'yi açıyoruz. Bakalım ileriye doğru gitme şansımız var mı? altıncı sırada kalacağız ki bu geri kalanların en iyisi olduğumuz anlamına geliyor.
Tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Mercedes, Ferrari ve Red Bull sırası var. Albon'un önündeyiz.
Bottas and Charles.
Gerçekten güzel bir sonuç. Evet, bu şekilde bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Geçmişe dönüş serimizde güzel bir bölümü geride bıraktık. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi F bir yirmi iki ve F bir gelişmelerinden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlar tarafında görüşlerinizi bekliyorum. Beni Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.